Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok önemli ve şifalı özelliği olan bir bitkiyi tanıtacağız. Kırlangıç otu Maria Treben'in kitabında müthiş özellikleriyle anlatılan kırlangıç otunu Karadeniz bölgesinde bulduk ve bitkinin görüntüsünü, çiçek ve meyve yapısını, yine yapraklarını ve kullanım şeklini kısaca sizlere anlatacağız. Arkadaşlar, daha çok soğuk iklimlerde yetişen bir bitki. Özellikle gölge yerlerde, yine çit, duvar gibi yapıların kenarında çıkan, aynı zamanda yaklaşık olarak 30 ile 80 santimetre kadar boylanabilen ve Ağustos ayının ortalarında hemen bakın parlak renkli sarı çiçekleriyle tanıyabileceğimiz bir bitki. Bitkinin yaprakları da meşe ağacının yapraklarına kısmen benziyor. Daha çok bu kuraklığa ve yine kışa oldukça dayanıklı bir özelliği mevcut. Bu bitkinin birçok kullanım yöntemleri mevcut. Bunu Maria Treben'in kitabından takip edebilirsiniz. Gerçekten çok önemli şifalı özellikleri var. Göz hastalıklarına karşı kullanılıyor. Aynı zamanda deri hastalıklarında da kullanıldığı biliniyor. Yine kan temizleyici ve kan yapma özelliği var. Kan kanserine karşı arkadaşlar kullanılmış ve kısmen başarı elde edilmiş. Yine karaciğer hastalıkları, safra, böbrek ve diğer organlarla ilgili özellikleri saptanmış. Sarılığa karşı da karaciğerdeki hasarı onarmak için oldukça etkili. İşte bu mucize bitki doğada kendiliğinden yetişiyor. Çokça tohum üretiyor ve oldukça rahat bir şekilde yetişmesi mümkün. Bu bitkinin doğadaki halini sizlere tanıtmak istedik ve şifalı özelliklerini Maria Treben'in kitabında anlatıldığı şekliyle kullanarak şifa elde etmeniz mümkün. Değerli dostlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.